Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fit coco starlar yapacağız. Hem lezzetli bir o kadar da kolay. Hemen malzemelerimize geçelim. 2 su bardağı kadar Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı labne, 2 yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı da sıvı Hindistan cevizi yağı kullandım. Ve son olarak da marketten aldığım şekersiz çikolata var. Şimdi öncelikle tüm malzemelerimizi bir kapta karıştırıyoruz. Önce Hindistan cevizimi koydum. Sonra labnemi, Hindistan cevizi yağımı ve balımı koyuyorum. Önce bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Ama elle daha rahat yoğruluyor. Yani daha iyi kıvam alıyor. Bu kıvamda olacak. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz artık Coco Star'larımıza. Ben markettekilere benzetmeye çalıştım biraz. Bayağı bir oynadım aslında. Ben şimdi size birkaç tane göstereceğim. Bunu da son olarak göstereyim size. Yani bu boyutta yaptım. Daha küçük de yapabilirsiniz. Şekillendirdikten sonra da strece sarıp yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğiz ki birbirini tutabilsinler diye, dağılmasınlar. Ben bir paket şekersiz çikolata kullanmıştım. Yani 100 gram ama bence siz 150 gram kullanın çünkü benim yetmedi. Şimdi çikolatalarımı küçük küçük parçalara böleceğim ki daha kolay eriyebilsinler. Bıçak yardımıyla yapabilirsiniz ya da elle de kırabilirsiniz.
Şimdi ben bir kaba kaynar, yani sıcak su dökeceğim. Ve bermane usulü çikolatalarımı eriteceğim. Böyle geniş bir kap kullanırsanız daha kolay olur sizin için. Ara sıra da karıştıralım. Erimeye başladılar zaten. Şimdi yağlı kağıdımı bir tabağa koyuyorum. Ve buzdolabından çıkardığım iç harcını çikolataya iyice buluyorum. Dediğim gibi benim çikolatam yetmedi. 1,5 paket kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Hepsini çikolataya buladıktan sonra da bir 10 dakika kadar daha buzdolabında bekletelim ve sonra çıkartalım. Kenarlarından çıkan çikolata parçalarını da bıçak yardımıyla keselim. Yani daha güzel bir görünüm elde ederiz böylece. Coco Starlarımız hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.